Barbie, sana bir şey demek istiyorum bu odanın haline. Çabuk giysilerini bul. Tamam.
Hastaneleri çok seviyordum dedi. Bak dedi hastane dedi.
İşte buldum. Harika, hadi onları giy şimdi.
Sonra bana İyi o zaman dedi.
Tamam.
O dönem
Zaten hemen giyerim, hiç sıkıntı yok. Yatağıma hemen uzandım, zaten giyerim ben. İşte üstümü giydim, sıra ayakkabılarım.
gireceğiz o Allah.
Evet, ayakkabılarım geldi. Onları giyebilirim şimdi.
Daha sakin olsun, daha şey olsun,
Bir fırlattım zaten hemen giyerim.
olsun diye.
İşte da. Sırada saçım kaldı.
Annesiyle beraber yaşıyor. Bir de şey, akraba evliliği falan orada da biraz şey. Benim de hatam neydi biliyor musun Ayşe?